Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Almanya'daki göç, eğitim ve kariyer danışmanınız Mustafa Aram. Bugünkü videomda biraz da kendimden bahsetmek istiyorum. Hangi hizmetleri verdiğime dair bilgiler vermek istiyorum. Birçok konularda Almanya'ya göçe dair e, videolar çekiyorum. Ama bu videomun e, içeriği genel anlamıyla ne hizmetleri verdiğime yönelik olacak. Bunları da sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi en önemlisi ve birinci yaptığım iş arkadaşlar, Almanya'ya göç etmek isteyen insanların kafalarındaki bütün sorulara cevap bulacağı birebir bilgilendirme görüşmesi yapıyorum. Şimdi adamın kafasında bir niyet var ama şartların uygun olup olmadığını bilmiyor. Mesleğinin buradaki akıbeti hakkında bir bilgisi yok. Herkes teorik olarak Almanya'ya gelebilirsin diyor ama bazı insanın gerçekten burada bir karşılığı yok veyahut da ailesiyle gelmek istiyor. Veyahut da farklı detaylı soruları var. Bu sorulara cevap bulacağı karşılıklı telefon numaralarını e, bana attığı e-mail üzerinden, videolarımın açıklama kısmında e-mail adresim var ya, oradan telefonu alıyorum. Bir saat boyunca kafasındaki bütün sorulara cevap bulacağı bir görüşme yapıyorum. Yani bunun içeriği çok geniş olabiliyor. Ausbildung olabiliyor, üniversite olabiliyor, dil okulu olabiliyor, kendi özel şartları olabiliyor. Bir meslek hakkında spesifik araştırma yapmamı isteyebiliyor. Burada iş yeri açmak istiyor olabiliyor. Farklı farklı şeyler olabiliyor. Bu birinci hizmetim. Bunları ücretli yapıyorum arkadaşlar. Bu yaklaşık bir saat kadar sürüyor. Yani birebir bilgilendirme görüşme hizmeti sunuyorum. İkinci sunduğum hizmet arkadaşlar. Diyelim ki arkadaş Almanya'da dil eğitimi almak istiyor. Ben de bu arkadaşımıza Almanya'da kaliteli ve uygun fiyatlı dil okulu arıyorum. Bu dil okulu kaydını yapıyorum. İkinci hizmetim. Üçüncü hizmetim arkadaşlar. Şimdi e, Türkiye'de ma- malum Y K S sonuçları açıklandı. Millet tercih yapacak. Almanya'da üniversite okumak isteyen insanların üniversite kaydını yapıyorum. Bir sonraki arkadaşlar verdiğim hizmet, insanların denklik işlemlerini yapıyorum. Kısmi denklik alıyorum. Veyahut da şartları sağlayanlar doğrudan denklik alıyor. Denklik işlemleri yapıyorum. Denklik işlemleriyle itibariyle Almancasını tamamlayan, tamamlayan insanlara iş bulma hizmeti ve görevi de veriyorum. Genel olarak sunduğum hizmetler bunlar arkadaşlar. Veyahut da bazı insanlar Almanya'da bir sonraki hizmetimde iş yeri açmak istiyor. Adam fizyoterapist, burada bir fizyoterapist kliniği açmak istiyor. Nasıl yapabilir? Bu tür hizmetler. Bütün bunları bir göz önünde bulundurduğumuzda en çok yaptığım iş arkadaşlar genelde denklik işlemleriyle beraber birebir bilgilendirme hizmetleri. Şimdi bazen bazı arkadaşlar bana mail atıyor, bilgi almak istediğini söylüyor. Sorduğu on tane soru var. on tane soruya cevap verebilmem için bir saat konuşmamız gerekiyor. Ve bunu da ücretli olduğunu videolarım açıklama kısmında da belirtiyorum. Bana diyor niye ücret alıyorsun? Daha işimi yapmadın ki. İşimi yapmadın ama sana bir saat boyunca önemli mevzuat bilgilerini verdim. Bu bilgileri sen bilsen zaten benden almayacaksın. Bir diğeri de işin ehlinden bütün mevzuatı birebir öğrendikten sonra kafanda her şey netleşiyor. Hangi adım atman gerekiyor, hangi adımlardan kaçınman gerekiyor, neler senin için faydalı, neler senin için faydasız ve zaman kaybını önlüyor. En son e, şu anda ismini vermeyeyim buradan. Adı e, Türkiye'de elektrik üzerinden bir arkadaş. Kendi yapabileceğini bana söyledi. Sonradan e, bazı evraklarda eksikliklerden dolayı ve bazı kurumlardan izin alınması gerekiyordu. Kendisi bir elektrikçiydi. seksen bir A üzerinden gelmesi gerekiyordu. Eşini ve çocuklarını da getirmek istiyordu. Yani küçük bazı hatalardan dolayı yaklaşık bir senesiyle beraber birçok yaptığı e, ücretler, masraflar boşa gitti. En son beni aradı. İşte hani benim işimi yapıp yapamayacağını söyledi. E, yapabileceğimi söyledim. Şimdi ona bir fiyat verdim. O fiyatı düşüneceğini söyledi. Yani profesyonel bir hizmet almak, işi bilenden bir hizmet almak size zaman e, tasarrufu sağlar, psikolojik rahatlık sağlar. Evet, kimse cebinden fazla parası çıksın istemez ki zaten benimle iletişime geçenler fiyatların makul olduğunu görüyor. E, bu konuda da rahat ediyorlar. Uzun lafın kısası, bilen insanın size sunacağı e, imkanlar çok fazla. Çünkü bazen insan, bazı insanların şartları olmuyor. Olmadığı halde bunlara danışmanlık vermek istiyorlar. En son Batman'dan Helin diye bir hanımefendi benimle görüşmüştü. İki yıllık fizyoterapist mezunu. Bu iki yıllık fizyoterapist mezunu Almanya'da bir karşılığı yok. O kadar te, işte evrakların tercümesini yapmıştı. Danışana bilmem ne kadar para vermişti. Danışmana kadar para vermişti. Halbuki bir saatlik birebir bilgilendirme görüşmesi almış olsaydı bilirdi ki ne Türkiye'de iki yıllık fizyoterapinin burada bir karşılığı yok. Veyahut da mesela şöyle problemler oluyor. Ee, bu kalifeli göçmen yasasında seksen bir ayla geliniyor ya, ama sağlık meslekleri dışında diğer mesleklerin belli kurumlardan alması gereken izinler var. Sadece elimde iş sözleşmem var. İşte iş sözleşmenle ben e, vizeye başvuracağım, gelebilirim. Öyle olmuyor. Bazı kurumlardan izinlerin olmaması işlemlerinizin eksik kalmasına sebep oluyor. Bundan dolayı da vize çıkmıyor. Vize çıkmadığı için de bir yıllık zamanınız, emeğiniz boşa gidiyor. Dil bileni unutuyorsunuz. Bugünkü videomda sizlere vermek istediğim hizmetlerden a, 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 anlatmak istedim, bahsetmek istedim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir daha bir diğer anlatmak istediğim şey, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.